Voleybolda Türk ekolü desem aklınıza ne gelir? Tabii ki isimlerini söylerken bile gururumuzu okşayan filenin sultanları, kendilerine has voleybol stilleri, azimleri ve başarılarıyla tüm dünyanın aklına kazıdılar bu ifadeyi. Hem gönüllerde taht kurdular hem de dünya voleybolunun tahtına oturdular. Tüm dünya merakla izledi. Voleybolcu olmak isteyen çocukların sayısı bir anda arttı. Kimileri Zehra Güneş olmak istedi, kimileri Ebrar Karakurt, kimileri de Eda Erdem. Filenin Sultanları Avrupa Şampiyonası'nda Sırbistan'ı ezdi geçti. Voleybol Milletler Ligi'nde Çin'i yenerek altın madalya kazandı. Yolları uzundu. Şampiyonluğa giden yolda taşları özenle döşediler. Biz de onların bu özeninden, mücadeleci ruhlarından ilham alarak büyük başarıları göğüsleyen Türk kadın sporcularımızı size anlatmak istedik. Önce biraz geçmişe gidelim.
Değerli seyirciler, 48 kiloda Hülya Şenyurt İngiliz Briggs'le karşılaşıyor.
Yıl 1992. Olimpiyatlarda ilk defa madalyaya layık görülen Türk kadın judocu Hülya Şenyurt. Barcelona'daki olimpiyatlarda bronz madalyayı göğsünde gururla taşımıştı.
48 kiloda Hülya Şenyurt bronz madalya kazanıyor.
Yine Atina'daki olimpiyatlarda 2004 yılında halterci Nurcan Taylan kazandığı altın madalyayla tüm Türkiye'yi sevindirmişti. Tekvandocu Nur Tatar ise iki farklı olimpiyatta madalya kazanan ilk kadın sporcu olarak Türk spor tarihine adını altın harflerle yazmıştı. Ve diğerleri. Ne söylesek az. Azimleriyle Türkiye halkına umut veriyorlar. Mesela Şahika Ercümen daha küçükken doktoru ailesine astımı olduğunu ve spor yapmaması gerektiğini söylüyor. Ama Ercümen dalış yapmayı o kadar çok seviyor ki hedeflerinden asla vazgeçmiyor. Dünya serbest dalış rekortmeni olarak adını tüm Türkiye'ye duyuruyor. Aysu Türkoğlu yüzmeye ablasından aldığı ilhamla 7 yaşında başlıyor. 2022 yılında Temmuz ayının 29'unu 30'a bağlayan gece Manş Denizi'ni yüzerek geçiyor. Denizi tam 16 saat 28 dakikada 60 kilometre yüzerek geçen Türkoğlu, Manş Denizi'ni geçen en genç Türk sporcu unvanına sahip. Hatice Akbaş, babasının yönlendirmesiyle boksla tanışıyor. Bu sporun kendisini uluslararası alanda başarıya taşıyacağını daha ringe çıktığı ilk an fark ediyor. Kendisi 2022 yılının Dünya Boks Şampiyonası'nda altın madalyayı kimseye bırakmıyor. Ve daha niceleri. Kadın sporcularımızın başarıları, mutlulukları bize her zaman ilham verdi. Ve öyle görünüyor ki bu ülkede yetişen daha birçok kadın sporcu çok büyük başarılara imza atacak. Önce ülkemizi, esasen de daha çok kadınlarımızı mutlu edecek.